Böyle bir tablo varken, 1700 rakamları bulmuşken denetimler de sıkılaştı. Polis yoğun bir şekilde bölgede hijyen kurallarına, temas kurallarına uyup uyulmadığını da kontrol ediyor.
Değil. Sigara içmiyoruz. Çay içiyoruz.
Restoranlar,
Hayırlı işler. Evet. Hepsi tam.
fırınlar,
Ben de orada. Maskeyle biraz zor oluyor ama değil mi?
kuaförler.
Yapacak bir şey yok yani.
Tıraşındayken de çıkarmıyor mu maskeyi?
Sakalı makineyle aldığımız zaman şey yapıyoruz, çıkarıyoruz.
Ekipler hepsini tek tek gezdi.
Lan maskeyle nasıl çay içiyor bu?
İşte bir pipet geliştirilecek herhalde. Onunla yapacaklar herhalde.
Ama
Hepsi mühendis, sayısalcı, bulurlar bir yol yani.
Denetim yaptı.
Koronavirüs salgınında vaka sayıları arttı, denetimler sıklaştı. Şu anda Gazi Osman Paşa'dayız. İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkanı buradaki dükkanları tek tek geziyor. Maske ve temas mesafesi kuralına uyulup uyulmadığını denetliyor.
Maskeler de yalnız şöyle, burun da kapalı olmazsa hiçbir anlamı kalmıyor.
Gazi Osman Paşa Kaymakamı Numan Hatipoğlu maskesi olmayan çocuklara da maske dağıttı.
8.30'dan sonra ben özel ekip göndereceğim buraya.
Vatandaşlardan birisi akşam saatlerinde burada maskesiz gezen vatandaşların çok olduğundan yakınınca kaymakam da akşam saatlerinde burada ayrıca bir denetim daha yapılacağını söyledi.
Kolay gelsin.
Halk sağlığının korunması için vatandaş ve esnaflarımızın maske takması gerekmektedir.
Sadece restoranlar, kuaförler, marketler değil, pazar yerlerinde de sıkı denetim var. Zabıta ve polis ekipleri tek tek bütün tezgahları geziyor. Maske ve mesafe kurallarına uyulup uyulmadığını denetliyor.
Kolay gelsin. Belediyemiz zabıtasının girişteki noktalarda ateş ölçür ve dezenfektan ve maske temin etmesi söz konusu, maskesiz girilmemesi için. Ayrıca yine zabıtamıza ait bir görevlimiz megafonla sürekli olarak bu kuralları hatırlatıyor.
Pazar esnafı da vatandaşlardan maske konusunda hassas olmalarını istedi.
Parasız gelin, maskesiz gelmeyin abi.